Of. Bu da mı değişecek şimdi? Chat de mi değişecek?
Bilmiyorum, bir dakika. Çözmeye çalışıyorum şu an. Tamam, şimdi geldi yayın.
Süper. Hı hı, geldi.
Hı hı.
Nereden alıyorduk bunun şeyini?
Çevirme.
Hı. Şimdi gelmiş. Chat yerine geri geldi. Arkadaşlar ya ben de konuşuyorum konuşuyorum kendi kendime konuşuyormuşum. Bir dakika hemen mesajlarınıza bakacağım tekrardan. Hı. Geri geldik. Yine gelmedik, geri geldik. Süpersiniz. Yayın gitti. Anladık. Geri geldik. Toparladık. Orada ne oldu bilmiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Chat'ten cevap yok. Yayın gitti, yayın gitti falan yazıyorsunuz. Ben de yazıyorum. Kimse cevap vermiyor. <laughs> Kendi kendime konuşuyordum. Sorularınızı tekrardan buradan devam alacağım. Bir önceki chat'ten de zaten kişileri seçmiştik. Onlara da hediyeler vereceğiz, değil mi?
Seçmedik mi?
Seçersin sen şimdi.
İşte nereden göreceğim? Onu arıyorum şu an. Yayın sonu seçecektik ya.
Tamam, zaten yayın sonu seçeceğiz ama ben birkaç kişi zaten başından beri olanları bildiğim için onlara hediye verecektim zaten.
Tamam, aklımdaysa verirsin.
Onları seçmiştim aklımda. Neyse ben soruları cevaplayayım. Motoru ısıttıktan sonra bir gazlayayım diyorum. Evet, ben sorunu senin cevap veriyordum. Orada yayın gitti. Anlık tekleme oluyor. Sonrasında gün içerisinde olmuyor. Sebebini merak ediyorum. Bayağı anlık gaz kesiyor. Sonra frene basıyor gibi. Gaz kesme problemini bir servise sormanı öneririm. Bazen aldığımız yakıtların içerisine su karıştırmış oluyorlar. Pislik girmiş oluyor. O pisliği atana kadar bazen üst devirlerde de o pislik tıkıyor. Orada incecik bir borudan geliyor zaten yakıt. Ondan dolayı yaşıyor olabilirsin. Bir ona bence bir servisine danış ya da bir deponu, benzin deponu bir temizle. Böyle depo temizleyiciler vardır. E, benzin katkıları. Onu atarsın benzin varken. Sonrasında benzinin bittikten sonra bir kere daha atarsın. O deponun içerisindeki ve pisliği temizler.
Um, motosikletten bağımsız kediniz çok sevimli. Cinsi ne abla? Ee, Himalayan. Muhtemelen o sen beyaz tüylü olan ve sürekli göbeği açık yatanı soruyorsun. Himalayan Latte ismi. Çok tatlıdır. Bu aralarda bir yerlerde yatıyordur sanırım yine. Gelirse gösteririm bu tarafa. Genelde üçüncü vitese yeni geçtiğim anda veya dördüncü vitese geçtiğim anda oluyor. Arkadaşlar sizin de fikriniz varsa şey yapabilirsiniz. Buradan arkadaşımıza fikir verebilirsiniz. Benim fikrim muhtemelen benzin deposunda bir tıkanıklık olduğu yönünde. Tam böyle üst devirlerde yakmayı tam yapamıyor olabilir ya da o boruyu tıkıyor olabilir pislik. Hmm, yine buradayız. Hoş geldiniz. İnşallah motosiklet saygınlık kazanır ülkede. Bu arada bizim artık ülkemizde bir şeyler saygınlık kazanmıyor. Biz karşılıklı olarak saygımızı ve saygınlığımızı karşılıklı olarak bitiriyoruz. Yitirdik. İnsan insana saygı duymuyor. Ne annelere, babalara, ne büyüklere saygı duyuyor, ne küçüklere saygı duyuyor. Karşılıklı olarak en küçükten en büyüğe saygıyı bitirdiğimiz için bencil bir ülkenin bencil insanlarıyla birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Yani böyle arada böyle nadir kaldı. Herkesi düşünen ve kimsenin hayatına müdahil olmayan. Maalesef ben artık motosikletlerin burada saygı, bizi görün falan o konuları çoktan geçtim, kapattım kendi kafamda. Elektrikli motor bilgim var, motosiklet bil-, bisiklet bilgim var, kullanmışlığım var. Ee, Aprilia R S G T iki yüz elli alınabilir mi? Kullanabilir miyim? Bence kullanabilirsin. Yavaş yavaş eğer ehliyetini de aldıysan ve ehliyetin de bunun için yeterliyse başlayabileceğim bir motor bence. İyiyiz. Süperiz. Rodaj yaparken tam yapılmadıysa bunu ya-, yapar. Honda da bu konuda beni uyardı. Dikkatli yapmalısınız diye. Bilemiyorum. Rodajla alakalı olduğunu düşünmüyorum ya. Daha ne Booster tablet var. Bir cihaza bağlarlar. O üst devirlerde belki bir hata veriyor olabilir. Arka tarafta hataya bakmaları lazım. Servis bakım ücretleri gereksiz, e, gerektiğinden fazla pahalı gibi. Son zamanlarda servis bakım ücretleri aldı başına gidiyor. Yani şu an ortalama en iyi yağın yedi yüz lira olduğunu düşünürsek, motora, ortalama motorlarda üç litre gittiğini düşünürsek, ortalama yağ, yağ filtresi falan üç bin liraya tekabül ediyor. İşçilikten çok inanılmaz paralar alıyorlar. Geçen de B M W'ye gittiğimde saatlik ücretinin kaç paraydı ya? dört bin lira mı, beş bin lira mı ne olduğunu gördüm. Korkunç fiyatlar yani, sadece saatlik ücretleri bile artık çok pahalı servislerin. Bir de bunun üzerine işte koydukları malzeme, işçilik bilmem ne her şeyi yazıyorlar işte. Geldim yağı koydum, İşçilik. Yağ filtresini tıpasını açtım. İşçilik. İki tane vida sıktım. İşçilik. Farını kontrol ettim. İşçilik yağının işte lastiğin hava basıncını kontrol ettim. İşçilik. Abicim senin yapman gereken bir şey zaten. Senin servis checklist'in olması lazım. Motor servise geldiği zaman şu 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 yani motorun komple periyodik bakımı, işte cihaza bağlanması, yağ bakımının yapılması, farlarının stoplarının kontrol edilmesi gibi her şeyi yapman lazım. Artık her şeyden para alır ve yazar oldular yani. Şunu yaptım, nefes aldım, nefes aldım ücreti, ya işte ben çay içtim senin motorunu yaparken. Onun parasını bile bizden alacaklar yakında. Ondan korkuyorum artık. Hero Zoom yüz altmış top speed kaç? Test etmeye devam ediyor musunuz? Biz o gün apar topar aldık, test ettik ve geri verdik. Bayağı hızlı bir süreç oldu. Çünkü motor servis bakımı yapıldıktan sonra tekrar yola çıkacaktı. Çok kısıtlı bir zamanda alıp çekebildik. Top speed'i orta, ortalama yüz yirmi dört falan. yüz yüz on arasında çok rahat gidiyor. İşte yüz yirmilere kadar artık böyle yavaş yavaş bayılmaya başlıyor. Ee, kafası büyük olan motorların işte dezavantajı her zaman birazcık işte yüz kilometrenin üzerine çıktığınız zaman yol bile birazcık otoban gibi bir ortamsa böyle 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 şeridin içerisinde gezmeye başlıyor. Ortalama güzel gittiği hızlar yüz. yüzün üzerine çıktığı zaman da şeridin içerisinde gezmeye başlıyor. Ondan dolayı yüz kilometrede çok rahat bir şekilde alırsanız eğer Türkiye'ye gelirse ortalama güzel hızları yüz. Ama birazcık işte böyle bir şey çıkayım, sollamaya falan çıkayım derseniz de yüz yirmilere kadar rahat bir şekilde çıkabiliyor. İnsan ilk kendisine saygısını kaybediyor, sonra etrafına. Maalesef ki öyle. Biz kendimizi sevmiyoruz, toplumumuzu sevmiyoruz, yaşadığımız ortamı sevmiyoruz. Biz hiçbir şey sevmiyoruz. Yani bazı insanlar mutsuz olmak ve karşısındaki insanları mutsuz etmek için dünyaya gelmişler. Bakıyorsunuz böyle herkesin suratı beş karış surat yani. Hepimiz birbirimizin eteğinde dolaşıyoruz. Herkes birbirinin paçasından çekmeye çalışıyor. Kimse başarılı olsun istemiyoruz. Kimse çok para kazansın istemiyoruz. Kimse mutlu olsun istemiyoruz. Mutlu gözüksün daha iyi istemiyoruz. O yüzden böyle mutlu bir insan gördüğümüz zaman, birazcık başarılı olduğu zaman hemen onun ne nasıl demoralize ederizin peşindeyiz maalesef ki. Yani Türkiye'nin artık genel durumu bu oldu maalesef ki. Yakıt sıkıntısı yaşayanlar değişimli yakıt kullanın. En iyisi, en e, kullanışlı yolu. Ben ilk defa tablet kullanın ama birkaç litre yakıt alıp bekletin. Onu kullanana kadar başkasını alıp kullanın. Evet, bence de yakıtla ilgili bir problem. Yani kendi, ben yakıtı şöyle yapıyorum. Dolmuşçular, servis şoförleri, kamyonlar en çok nereden benzin alıyorsa ben gidip oradan benzin alıyorum. Çünkü onlar iyi benzini dolmuşçular alır. Yani bizim burada dolmuşçular, sizin orada belki minibüsçü olabilir ama bu böyle halk minibüsleri var ya şehir içerisinde gezen. Onlar nereden benzin alıyorsa, yakın çevrenizde varsa oradan alın. Kamyoncular, bir de servis şoförleri nereden benzin alıyorsa. Çünkü bazı benzinler eski motorlarımızda yaşamıştık.
Benzin motor tekliyor, böyle bir şey oluyor yani, böyle sürekli devirden düşüyor. Bu devir saati şöyle oynuyor. Şöyle oynuyor sürekli. Biz benzini boşalttık. İçerisinden su çıktı. Çok işlek bir yerdeki bir benzin istasyonuydu. O zamanın hangisi? O zaman B P'ydi herhalde buradaki. Ondan almıştık. Onda çok problem yaşamıştık. Ben şu an şeyden çok alıyorum benzin. Shell'den benzinini çok seviyorum. Shell'in benzini çok başarılı. Ee, Opet'in de keza öyle. Rodaj'a üç bin T L veren var. Rodaj bakımına bin beş yüz verdim C L iki yüz ellinin diyen var. Ortalama fiyatlar maalesef ki böyle artık. Bunlar iyi rakamlar bile yani, böyle sekizler, dokuzlar, onlar falan gibi böyle uçuk uçapık rakamları falan da duyar olduk. Dash yüz on hakkında düşünceleriniz neler? Dash yüz on artık Türkiye'ye gelmiyor bu arada. Dash yüz on değil de artık yüz yirmi beş olarak devam edecek. yüz on kalan stoklardakileri satacaklar diye biliyorum ben. Çünkü yüz yirmi beş daha başarılı. Yani yüz on yüz yirmi beş kıyaslamasını yaparsak bence alacaksınız, yüz yirmi beş alın, devam edin. Çok arasında bariz bir fark yok çünkü. Gidiş olarak da yüz yirmi beş daha mantıklı ve daha başarılı bence. O yüzden yüz yirmi beş güzel. Motora hevesim yirmi sekiz yaşımdan sonra başladı. Ekipmanlarımı neredeyse topladım. elli C C yerine yüz yirmi beş C C scooter'la başlasam olur mu? Hmm, yirmi sekiz soru yüz elli C C yerine yüz yirmi beşlik scooter'la gayet başar, başlarsın. Eskiden mesela yüz yirmi beşlik C C motorlarda ve şu anın üç yüzlük motorların performansı varken şimdi maalesef yok. Bence yüz yirmi beşlik scooter senin gayet işini görür. ellilik scooterlar da çok zayıf kalıyor şehir içerisinde. Bir sollamaya çıksan bağırıyor, sollayamıyorsun. Birazcık gaz açayım desen gitmiyor. yüz yirmi beşlikle başlaman daha mantıklı olur bence. Hocam sıfır motora yağ koymayı unutmaları mümkün müdür? Ne frene ne motora yağ görünmüyor. Neredeyse hiç hem de. Tabii ki de mümkün. Bunu yapan bayiler var. Fren hidroliğini bağlamayan, frenin kablosunu bağlamayan, yani motora iniyor ya balataları sıkan. Onu bile bağlamamış. Öyle teslim edilmiş, testini bile yapılmamış motorlar var. Bence bir bak bakalım, motorun içerisinde yağ bile olmayabilir yani. Ben sürekli B P'den alıyorum. Başka hiçbir yerden almadım. Hangi marka lastik önerirsin? Benim lastik markaları içerisinde en sevdiğim, en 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 sevdiğim önceliğim Metzeler. Bir liste, liste yapacaksam lastik listesi markalarında bir tapıma Metzeler'ı koyarım. İki Pirelli'yi koyarım. Bu iki lastik firmasından başka üçüncüyü tercih etmem normalde. Bu ikisinin arasında döner dururum lastik alacaksam. Eğer bir üçüncüyü seçmek istiyorsam da Dunlop falan alırım diye düşünüyorum. Ya da Anlas'ınkini alırım. Anlas'ın da artık çok başarılı lastikleri var ama Metzeler'la Pirelli arasında git gel yaparım.
İkinci el Drift'le alınır mı? iki bin yirmi üç model. Motorun performansına bakmak, bakımına bakmak lazım. Kilometresi burada çok önemli. Sahibinin motoru nasıl kullandığı önemli. Ben ikinci el motor rehberi yapmıştım. Yani ikinci el motor alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Kazıklanmamak için bu videoyu mutlaka izleyin diye bir YouTube'da videom var. Eğer ikinci bir, ikinci el bir motor alacaksanız ben motorlarda neye bakıyorum? Nerelerine bakıyorum? Ve ben bugüne kadar doğru düzgün sıfır hiç motor almadım. Özellikle büyük C C'de. Hep ikinci el aldım. Hiç de problem çıkartmadı. Benim rehberim iyidir. O videoyu izleyebilirsiniz bence. yüz kilometre yaptım motorla üç haftada ehliyetim yok diye çok kullanamadım. Yeni aldım ehliyeti. Motorla yağ hiç yok galiba şu an. O dediğiniz camdan kontrol ettim. İçeride az bir şey yağ lekesi gibi bir şey var sadece. Yağ çubuğu var mı acaba? Yani o göstergenin yanında bir de böyle bir yer vardır motora doğru gelen. Onun yağ çubuğunu çıkardığınız zaman üzerinde bir yağ var mı yok mu onu kontrol edin. Eğer yoksa aşağıda yağ tıpası vardır. Kendiniz çıkarabilirseniz açabilirsiniz anahtarınız vesaire varsa. Yoksa bir servise gidin ama başında bekleyin. İçerisinden kaç gram yağ çıkacak bakın, bu şekilde kullanma. Motoru kilitlersin. Sonrasında derler ki bu kullanıcı hatası. O yüzden bir hemen bir servise götür. Yağın eğer çubuğu varsa çıkartıp bakabiliyorsan bak üstüne yağ var mı diye. Yoksa bir servise götür, içinden kaç litre yağ çıkacak çok merak ediyorum. Forza üç yüz ön on dört arka on üç lastik basıncı kaç olmalı? O lastik basınçları için fabrika kitapçıklarında, yani sen Forza üç yüz diye gireceksin, fabrikanın kitapçıkları var. Bu motorların kitapçıklarında lastik basıncı yazar. O kitapçıklardaki lastik basıncına göre basman lazım. Ben sana önüne bu kadar, arkasına bu kadar bas diyemem. Çünkü lastik tipleri de lastik basıncını etkiliyor. Yani taksın farklı bir lastiğin lastik basıncı farklı olabilir. Bence o bir fabrika kitapçığına bak diye tek önerim bu olabilir. R S altı altmış hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim? R S altı altmış çok keyifli bir motor bence. Çok da başarılı bir motor. Bence alınabilecek motorlardan bir tanesi. Ben seviyorum. Güç, tork, fren dengesi de gayet yerinde. Eğer bütçen yetiyorsa temizinde bulursan ikinci elde temizlerini de bulabileceğini düşünüyorum. Alabilirsin. Abla çok tecrübeli ve bilgilisin. Seni dinlemekten sıkılmıyor insan. Çok teşekkür ederim. Vallahi hayat insana tecrübeli, tecrübelendiriyor bir noktada. Ben birazcık hayatı pahalı tecrübe ettim. Çok serviste çok kazıklar yedim. Çok servis kazıkları yedim. Ondan dolayı artık Dedi ki artık bu da senin tecrüben olsun. Bir de motorları çok farklı motorlar kullana kullana servisleri geri çıkarttık. Onların da tecrübeleri bizimkilerle birleşti bir noktada. Bütün ekipmanlarımı sizi dinleyerek aldım. Hiç pişman olmadım. Tanıtımınız çok iyi. Çok teşekkür ederim. Bu arada bugün ekipmanla ilgili bir videomuz yayınlandı. Özellikle eğer kafa yapınız çok büyükse, yani kafa yapınız şu alan büyükse ve kaskı taktığınız zaman buralardan çok sıkıyorsa, şuralardan, şuralardan çok baskı hissediyorsanız, bu şakaklarınızdan çok baskı hissediyorsanız, yani ben X large takıyorum, X X large takıyorum ama kafamdaki şu baskı, şu yanaklarımın buralarını çok sıkmasından rahatsızım kaskın diyorsanız, erkeklerde bunu çok yaşarsınız. Son videomda çok güzel bir kask önerdim. Özellikle Schuberg markasının kaskını o noktada çok önerdim size. Videoyu gelip bakabilirsiniz. Çok güzel bir Enduro Touring kombini yaptım sizlere. O videoyu izleyin. Ben hemen chat'e daldım. <laughs> Videoyu izlemeyin, izleyin demeyi unuttum.
Sen başka yere gidecekmişsin de öyle denk gelmiş.
Ya sana ikinci elde kim kazık atacak? Sana son olmasın. <laughs> O motorda kazık yemiyoruz da servislerde kazık çok yedik ya. Servisler kendine güvendirip falan. Bir de, bu hayatta bir şey öğrendim. Bak, bu hayatta bir şey öğrendim. Eğer birine bir iş yaptıracaksanız, yani bu motorunuzun bakımı olur, arabanızı servise götürmek olur, işte apartmanda çalışan kapıcı olur, bir işçi olur, işinizi yap, yapan bir insan olur. Onlarla çok samimi olmayacaksınız. Ne zaman onlarla çok samimi oldunuz, ilk sizin işinizi silkeler, sizin işinizi savsaklar, sizin kapınızın önünü silmez, başkasınınkini siler, sizin motorunuzu sallar, diğerlerine bakar. Aman o nasıl olsa bekler, aman benim kardeşim, aman bilmem ne falan der. O yüzden onlarla çok samimi olmayacaksınız. Benim başıma ne geldiyse o samimiyetten geldi arkadaşlar. Yapmayın. Samimi olmayın böyle insanlarla. Bugün motorum T V S R T R iki yüz dört Valve. Dışarıdan geldim. En son benzin almıştım. Benzin almıştım. Evde biraz durdum ve sonrasında tekrardan çalıştırdım. Fakat marş almıyor. Akü bitmemiş. Sebebi başka ne olabilir? Motorun üç tane, yani motor çalışmasını etkileyen üç faktör vardır. Motor hava almıyor olabilir. Elektrik varsa elektriği eledik. Motorda elektrik var. O zaman akü tamam. Ateşlemeyi yapıyor mu? Belki bujisin yanmış olabilir. Bujisi Oksitlenmiş olabilir buji. Benzin. Benzinini kontrol edebilirsin. Benzinle ilgili bir problem yaşayabilirsin. Bir de son faktörümüz motor eğer hava almıyorsa, hava filtresi tıkandıysa, bazı motorlar yağ kaçırır ve yağ filtresini tıkar. Siz dışarıdan görmezsiniz motorun yağ kaçırdığını. Bazen tahliyeleri olur, yağ tahliyeleri. Yağ tahliyesini de yağ filtrenin, hava filtresinin olduğu yere doğru verirler. Ve o bir açarsın simsiyah olmuştur hava filtresi. Tıkanır. Motor ondan da dolayı çalışmaz. Akü baktın çalışıyor. Elektrik var. Baktın buji yerinde güzel. Benzin var. Tamam. Hava filtresine baktın. Bunların hepsi tamam. Her şey yerindeyse
Ayran içme.
bunların hepsi yerindeyse motorunu çalıştıracak hiçbir engel yok. Bunların hepsi yerinde ve hala çalışmıyorsa o zaman bir servise götürmeni öneririm. Nereden like atacağız bulamadım. Aşağıda kalp var. Kalpten bana like atabilirsiniz. Um, servise gitmemek gibi problem olur mu? Gitmemek ne gibi problem olur mu? Yani servise gitmemek sana ne gibi problem olabilir bilmiyorum da bilemedim. Servise gitmemek problem olabilir. Motorun bakımına e, o normalde eğer yetkili bir servisse periyodik bakıma yazılır. Tık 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 tık. İşte iki bin kilometrede gelmiş, dört bin kilometrede gelmiş, altı bin kilometrede gelmiş. Periyodik bakımları tamam. Sen motorunu satarken dersin ki ben şu servise gittim, periyodik bakımları yapıldı. Servis belgesi de bu. Servis kaydı çıkartırsın, ilana koyarsın. O zaman derler ki okey, bu motor alınır. O yüzden servise gitmenin bir artısı budur. Bu arada Hatay'a selamlar. İzmir'den tüm Türkiye'ye selamlar. N C yedi yüz elli X'i aldım. Çok memnunum. Çok keyifli bir motordur. Ben de çok öneririm. Satarken servis kaydı gerçekten çok büyük bir avantaj. Motorda çizik can sıkıcı. P P F yaptırmak çok önemli. Ben yaptıramadım hala motoruma P P F. Bir girip yaptırmam lazım. Böyle kaldıkça kalıyor. Garanti zaten hiçbir şey karşılamıyor. Her şey kullanıcı hatası. Valla bu garantiler niye var bilmiyorum. Arabalarda aynı şekilde mi bilmiyorum. Arabalarda sanırım bazı şeyleri garantiler kapsıyor. Videolarda görüyorum bazı insanlar işte sıfır araba aldım, işte ekranı gitti bilmem ne. Peugeot'cular bunu çok yapar söyler. Peugeot aldım, ekran gitti diye. Onlar da garanti kapsamına girmiyormuş sanırım. Motorlarda da böyle bir problem var. Ne yapsan kullanıcı hatası, ne yapsan kullanıcı hatası.
Abone olanlara da teşekkür ederim. Yavaş yavaş birazdan artık yayını kapatalım. Saat on ikiye doğru gelmeye başladı. Ben bal kabağına dönüşeceğim on ikiden sonra. Prensesliğimiz bitiyor. Bal kabağı olmadan canlı yayını kapatacağız. Kapatmadan da size hediye vereceğim. Bir tane teki olan Cinderella'nın cam ayakkabısını vermeyeceğim tabii ki de. K N Master'dan çok güzel hediyelerimiz olacak. Canlıyı başından beri takip eden birkaç tane arkadaşımız var. Sürekli buradalar. En aktif olan üç kişiye vereceğim. Hepinize vermek çok istiyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aranızdan üç kişiye şey vereceğim. Hediye vereceğim. Hediye vereceklerini de şeyden yazarsa bana, e, Instagram'dan yazarsa adreslerini falan şey yapayım. Size hediyelerinizi göndereyim. Hediye ne veriyoruz?
Sürprizini çıkarsa bak.
Sürpriz. Sürpriz. K N Master size bir sürpriz yapacakmış arkadaşlar. Sürpriz hediyelerimiz olacak. Kutuyu açacaksınız, bana fotoğraf atacaksınız ki abla neler göndermiş, K N Master neler göndermiş size orada göreceğiz. Motosiklette yumuşak vites geçişi için yüklenirken verebileceğiniz bir tavsiye var mı? Debriyajı tam sık, gazı bırak, öyle vites arttır. Düşürürken de aynı şekilde. Gaz verirken bir taraftan debriyajı sık, bir taraftan vites arttırmaya çalışırsan, bu taraftaki dişliyle bu taraftaki dişli aynı şekilde dönmeye çalışıyorsan gazı bırak. Bu zaten kendisi yine dönmeye devam edecek ama o ay ayırdığı zaman daha rahat bir şekilde vites geçirebilirsin. Evet, kutulu hediyemiz geliyormuş.
Şu an bir de Abdullah var.
Birinci sırada Abdullah varmış.
Abdullah.
Abdullah hediye gidiyor.
Instagram'dan yazsın.
Abdullah Avcı, bana Instagram'dan yazabilir misin? Sana sürpriz hediyelerimizden bir tanesi geliyor.
Göker.
İkinci, ikinci kişi ise Göker Teki, Tetik. Göker'cim sen de bana Instagram'dan yazarsan motor almayı, motor büyütmeyi düşünüyordun. Ben de sana nacizane bir hediye vermiş olayım. Instagram'dan yazarsan K N Master'dan sürpriz bir hediye sana da geliyor.
Üçte Elmin var ama Elmin <laughs> hala Bakü'de sanırım.
Ermin'cim sen Bakü'de misin? Sana hediyeyi ulaştırabilecek miyiz? Ulaştıramayacaksak başka bir arkadaşımıza devredelim. Eğer ben hediyeyi alabilirim, burada işte Türkiye'de verebileceğim bir adres varsa senden cevap bekliyorum. Verebilirsek üçüncü hediyemiz de sana gelecek. Abdullah'cığım ben de sana teşekkür ederim bu arada. Canlı yayına başından beri destek verdiğin için.
Dördüncü de şey e, Elmin'in yerine Elmin olmazsa eğer e, şu Bali Motovlog.
Tamam.
Elmin'den cevap veriyoruz. Elmin cevap verirse şöyle, herkese hediyemiz var. Ben her canlı yayında hediye veriyorum bu arada. Bakalım Elmin Bey. Şok, şoka girdi Elmin'cim. Heh, ben yazarım sana özelden ya da özele yazarım. Tamamdır. Elmin şu an alabiliyor sanırım hediyesini. O zaman bana Abdullah'a gidiyor bir hediyemiz. Diğer hediyemiz Göker'e gidiyor. Üçüncü hediyemiz de Elmin'e gidiyor. Canlı yayından beri çok aktifler ve iki e, başladığımızdan beri hep burada oldukları için. Bu arada sıralamayı ben yapmıyorum. Ekranda birinci, ikinci ve üçüncü olarak zaten YouTube bir şekilde sıralıyor.
Bu üçüncü ev.
Ee, sonraki haftada yayın yapabilirsek haber vereceğim size Instagram'dan. Instagram'dan takip edersiniz. Bu arada canlı yayınla ilgili yapıyoruz, yapacağım falan diye söylüyorum. Kazananları da tebrik ediyoruz. Güzel günlerde kullanmanızı diliyoruz. Artık ben bir size iyi geceler diyeyim. Ben bal kabağına dönüşmeye gidiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Hediyeleri sahipleri de bana yazarlarsa çok güzel olur. Sıralama otomatik ama her an değişebilir. Evet. Yayının başından beri bu sıralamayı böyle yaptı YouTube. Ben de artık şey yapıyorum. Şimdi ben kazanamadım mı demiş. Valla Ballı Motovlog'da başından beri sürekli yazan, chatten bir şey yapan birisi. Dördüncü hediyeyi verelim mi sence? Ona da bir hediyemiz gitsin mi?
Kime? Bali'ye mi?
Hı hı.
Tamam.
Ballı Motovlog ya da Balli Motovlog.
Ballı ballı.
Ballı mı? Ballı Motovlog. Bana yazarsan Instagram'da sana da hediye veriyoruz. Artık bu canlı yayında dört hediye verdik. Kendinize çok iyi bakın. YouTube'dan beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İyi geceler. Sizi çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Ben dönüşüyorum. Prensesler balkabağına dönüşüyorlarmış. Ben fareyim sanırım. Bilmiyorum. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok cici bakın.